Ay, seni şimdi yiyeceğim. Ağzımdaki kusmuklar yüzüne geldiğinde zombiye dönüşeceksin. <laughs>
Hayır olamaz. Buradan kaçmam lazım. Aa!
Kaçamazsın. <laughs> İki kişiyiz biz. Sen tek kişisin. Denizde daha çok zombi var. Hepimiz peşinize düşeceğiz. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar! Sen kaçın.
Boy kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Gemiyi zombiler bastı arkadaşlar.
Hadi kaçalım. Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu kız kaçmaya çalışıyor. Onlar peşinde. Sen kimsin? Abo! Ne diyor? Kaçmamız gerekiyor diyor. Gemi zombiler tarafından istila edilmiş.
Baba adama bak. Baykuş adam.
Oo, baykuşu da tatlı. Kendi de çok yakışıklı. Hemen buradan çıkmamız gerekiyor. Şş, Allah Allah.
Kan.
Ya buradan kaçtık ya buradan kaçtık. Yoksa bizi yakalayacaklar. Nereye gideceğiz? Abi kapıyı aç. Çık hemen çık. Aha. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar geminin etrafını zombiler sarmış. Aha. Ha, bu nasıl bir gemi? Nereye gitti ki bu acaba?
Pislik.
Rüzgara kapılıp sürüklenmiş ve zombilerin olduğu bir adaya doğru yanaşmış. Orada karaya oturmuş.
Su pis olmuş. Iy.
Ne yapmış zombilere bak, dillerini uzatmışlar. Ay, parkur yapmışlar.
Hayır onlar kusuyorlar karşıya.
<laughs> Dillerini uzatıp parkur yapmışlar. Arkadaşlar neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Nereden kaçmamız gerekiyor? Aha. Bir zombinin kafasına bakıyorum. Bu da iri zombi. İri kıyım.
İyi kırım.
İri kıyım yani büyük kıyım. Büyük demek arabanın üstünden. Şuradan şöyle çıkalım. Allah, bu araba da yük gemisi bu.
Yük gemisi ne?
Bu nereye? Yük gemisi ne biliyor musun? Yük taşıyor yani, anladın mı? Araba taşıyor, onu taşıyor. Bir dakika, buraya çıkacağız.
Araba niye taşıyor?
Kızım araba taşıyor. Araba üretmeyen ülkelere araba taşıyor. Biz nereye? Terse gidecekmişiz Allah'ım. Zombiler gelecek şimdi. Acaba burada büyük bir zombi var mı? Aşağı insene oğlum. Bak yüzüne vururum ben. İn aşağı. Ne bakıyorsun? Anam ayağım ayağım. Vücudunun yarısı yok bunun. Nereye gitmiş acaba?
Vücudunun yarısı aşağıda.
Oo, Yusra şuna bak.
Buraya çıkmak istiyor o.
Yusra kızım. Ay! Sen onu gördün mü? Ahtapot kollarını atmış. Ahtapotun üzerinden bunlar çıkıyor, fark ettin mi? Hey dostum.
Bak aşağıda vücudu var.
15 tane eli var ya, 15 elinde atmış. Hey sen ne diyeceğim, bir şeyler anlat bize. Güzel bir haber ver ne? Evet, zombi oktopus ne diyor? Ahtapot dev zombi ahtapot dükkanının yanından geçti mi? Uuu.
Bak ahtapotun şeyi
Hayır. Allah! Denizin dibine girdik. Ahtapotun ağzına bak. Maşallah maşallah. <laughs> Şimdi
Diline bak iğrenç.
anam deniz analarını yutmuş. <laughs> Oyuna bakar mısın? Çok iyi ya. Yusroş. Tabii ahtapot ne yiyecek denizde? Balık yiyecek. <laughs> Denizin anasını yiyecek.
Sana hikaye anlatayım mı?
Anlat bir tanem.
Çok mide bulandırıcı bir hikaye. <laughs> Bak
O tarz hikayelere maruz hiç kalmak istemem. Hele ki bu pis ahtapotun ağzındayken.
Canlı ahtapotu alıyorlar sudan, sonra onun
Ay ben ne yaptım ya? Hiç anlatma. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hiç Hayır.
anlatacağım.
Şuradan çıkamayız bak. Vallahi çıkarttırmazsın bizi.
Çinliler ne yapıyor biliyor musun?
Hayır. Ya anlatma lütfen. Çinliler yani haklarında bir şey demek istemiyorum. Yani iğrenç iğrenç şeyler yapıyor.
Çinliler hala çiğ çiğ yiyorlar.
Arkadaşlar öyle bir şey yapılmaz.
Ahtapotu pişirip yiyor.
Yanlış. Bir dakika. Ahtapotun kemiği olmaz ki. Ahtapot kemiksiz bir canlı.
Kemikli.
Sümükümsü bir <laughs> yapısı. Sümükümsü bir yapısı olan bir canlının. Abi hangisini bir biliyor seç.
Islak ıslak vıcık vıcık.
Bir dakika. Bu burada duruyor. Sen neye yarıyorsun burada duruyor da bana doğru. Aha işte al. Orada duruyor da bana demiyor ki sen sağdan ya da soldan ortadan geç. Hiç öyle şeyler yok. Orta.
Sağ.
Olmadı. O zaman soldan doğru. Oğlum uyansana artık soldan. Tamam. Nereden? Ortadan. Oh be. Sol. Sağ, orta, sağ. Hayır ya. Vallahi billahi olamaz.
Düz gideceğiz galiba.
Ya bana da öyle geldi gibi biraz ama soldan. Sağdan. Düz mü?
Galiba.
Allah'ım ya Rabbim. Hepsinden yanıyoruz. Sol sağ. Sol orta sağ.
Bu sefer sol orta sağ.
Sol orta sağ.
Sağ. Düz.
Hiçbiri. <laughs> Düz mü? Vay. Uuu, çok iyiydi ha. Allah, çıkış mı?
Ben düz dedim ama öyle.
Çıkışlar tehlikeli ve çirkin oluyor. Abi yavaş çık, yavaş çık. Bir şey olmasın bir yeri bize. Nereye geldik? Abi siz...
Yukarı bak. Yukarı bak şimdi.
Gökyüzünü kaplamış bu zombilerin yaptıkları. Ne diyor? Güverteye ulaştık. Acil. Zip teline okuyamadım. Tüh. Bu ne?
Ay, üşümeye başladı.
Abla sana ne oldu?
Yemişler bacağını.
Abla bacağın nerede? <laughs> Oo, valizlerden yer yapmışlar kendilerine, gördün mü? Çıksana oğlum. Nereye gideceğiz? Ne diyor?
Sizin hakkınızda çok
Adımına dikkat et. Bu ahtapot sümüklüsü sümüksü sümü. <laughs>
<laughs>
Sümüğü ölümcül diyor. <laughs> Oley be, okuyabildim sonunda. Ben de yeni söktüm arkadaşlar okumayı. Okumayı bilmiyordum. <laughs> Sümüğü ölüyor, öldürüyormuş. <laughs>
Şimdi
Ahtapotu sümüğü istemiyor. Kapı tık tık kapı açmıyor. Ahtapot kapıyı eliyle tutuyor. Ya da yapıştırmış şeyi yani.
ne yapayım?
<laughs> Tutkal gibi çünkü her yeri onun. Nereye çıktık? Aha. Aa, müthiş. Abi beni yukarı al. Beni yukarı al hemen şuradan. Şuradan mı çıkacağız?
Ne kadar kısaydı yahu.
Nereden çıkacağız? Nereden çıkacağız gideceğiz? Karşıya mı attı?
Lan bak şurada kırmızı şey var ya.
Zıplatıyor herhalde. Hadi. Aa! Ha kırmızıdan mı gideceğiz? Ya ben ne bileyim ya. Vallahi billahi yani şimdi.
Vallahi billahi ya şimdi.
Yalnız var iyi kurtulduk ha.
Yalnız var ya iyi kurduk ya.
Sümükümsü ahtapottan.
Şimdi kimse arka toputak
Baksana. Güverteyi komple kaplamış.
sümüküyle
Her yere.
her yere yaparak sümük şey yap.
Aslında onun da suçu yok. Kışın yani suyun soğuk olduğu zaman çok kalmış suda. Yüzeye çıkmamış. Peçeteyi de eline almış. Şöyle bir yapmış. Bir ne olsun.
Her taraf su yani sümük olmuş.
Aha. Vay canına. Oğlum ayağa kalk.
Denize düşürsene kendini, yüz orada.
Aha düştük. Bakayım yüzebiliyoruz mu? Yok artık ya. Sümükümsülere geldik ya. Hemen pıt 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 seri bir şekilde şuradan. Tamam şimdi aç şunu. Hadi. Aha. Bir dakika. Kalk ayağa kalk bak naz yapıp durma. Ne o? Hapishane, soygun, escape, tren mi? Aa niye? Açılmamış mı? Alsana içeri. Bir de şu varmış Yusroş. Biz onu oynadık. Hangisine girelim? Şuna gir. Girmiyor. Escape trene bakacağız. Arkadaşlar. Ne oynadık biz?
<laughs>
<laughs> Ne oynadık?
Tıp tıp oynadık.
Zombilerin bastığı tekne gemi, vapurdan kaçış. Bu tarz videoların gelmesi ne yapalım?
Ben yapmayı unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Vay vay.